Bugün bir karakteri max yapacağız. Belki bir video daha gelebilir buna benzer. Siz karakter yazın, ben o karakteri belirlerim. Siz yani bir karakter yazın, ben onu max yapayım arkadaşlar. Şimdi ben kendim seçeceğim buradan. Arkadaşlar ben Frank'i max yapacağım. Önceki videoda zaten Shelly'yi max yapmıştık gördüğünüz üzere. Evet. Shelly'miz. Aslında koltuk kasalım mı arkadaşlar? Koltuk kasalım hadi. Hemen karakterle girsek. Ben kostümle yani. Arkadaşlar mücadeleci koltukta girelim mi? Evet. Kostümlerden. Şimdi max yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Başlıyoruz. Arkadaşlar yarın ben evde olacağım. Şeker kontrolüm var çünkü. Ondan sonra yeni video gelecek. Yarın saat 6 gibi. Bilmiyorum. Tam saat belirleyemem. Anladım. Burada bir tane daha koltuğu var. Evet, öldürdük. Şimdi Melody sıkı. Şunları arkadaşlar öldürebilir miyim? Şöyle. Arkadaşlar cidden öldürdüm. Of, bizim şeyde de helal olsun yani. Vallahi arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Bakın Colt oynamanın taktiğini vereyim size. Adamların yerini tahmin ede oynayın bu karakteri. Onun dışında başka türlü kazanamazsınız da. Kazanmaktan bahsederken maçı kazandık. Ve şeytanı da şöyle like'ını atalım. 125 kupa attık. Şimdi arkadaşlar benim uzay şartı 2'ye çok az kaldı. Hemen şuradaki kredileri toplayalım. Ben toplayıp hemen geliyorum. <laughs> Arkadaşlar efsaneviyi açtım ben. Gördüğünüz gibi tüm kredileri topladım.
Şimdi devam ediyoruz. Deminki şey çok iyiydi ya. Bayağı iyiydi yani. Maçı çok rahat kazandık. Şimdi Kenji yani. Ben şu yükü kırayım. Kenji yani onu kırsın. Evet. Sıkıntı bunlar. Bunlar sıkıntı abi. Kit var. Burada kit var. Yoksa yakın menzil. Uzaktan öldürür aslında. Şöyle şuradan şuradan vuralım. Ardından biz vuralım. Arkadaşlar. Arkadaşlar keşke orada kıpırdamasaydım. Furkan'mış bunun adı. Türkmüş. Neyse, eğer o videoyu izliyorsa şu an ona da işte selam olsun diyeyim. Şöyle hemen toplayalım kredilerimizi. 1000 kredi. Arkadaşlar. Uzay şöhreti 2'ye geçiyoruz. 500, 600, 700, 800, 900 ve arkadaşlar şöyle beraber alalım. 2. Haydi bakalım. Şuraya bir tane star hediyesini. 1000 kredi. Arkadaşlar çok iyi. Bekleyin. Şuradan bir şey yenileyim. Daha alamadık mı? Ama ikiye geçince alınmıyor mu arkadaşlar? Biraz ben uzay şöhretinden sonraki şöhreti çok merak ettim. Eğer siz biliyorsanız yorumlara yazın. Hemen şöyle. Koltuğumuzu mark ediyorum. Hemen şöyle Byron. Şu Byron'ı vuralım.
Abi. Byron tehlikeli karakter. Uy, bizim ben de öldürdü ben diye. <laughs> Yani Byron'ı işte. Ben bir doğayım da. Aha. Gel buraya bu. Ma ma ma. Uf. Şurada var. Aa, şurada bir takım daha varmış. Oh. Ah. Hop şöyle tarafın şey yerlere sıktık ve arkadaşlar bizim ben neden öyle bir ulti attı? Aklım fikrim ermiyor. Bizim ben de iki vuruşta herkesi öldürdü. Ya da üç vuruşta öldürüyor. İki. Arkadaşlar bu Squeak ne? Nasıl karakter? Şöyle ufak. Arkadaşlar bu çok tehlikeli bir karakter. Öldük. Arkadaşlar biz altı yüklü takımı nasıl kaybettik ya? Orada ultiyi doldursaydım şov yapacaktım da. Neyse. Kostüm değişikliği yapalım. Hadi bu sefer Korsan Colt'la girelim. Yalnız ciddiyim, yorumlara yazmayı unutmayın. Çünkü ben artık video fikri bulamıyorum. Siz seçin video fikrini falan. Böyle ben de çekeyim size göre. Yalnız en çok like alan videoyu seçeceğim. Ve en çok like alan video işte video fikrinde like atacağım yani. Bizim klas öldü ya. Ben bunları niye sataştım? Arada kaldım. Bizim adam da Clash seçmiş ya. Çok şanssız. Tüm takımı ben taşıyorum. Arkadaşlar şu an çok sıkıntılı. Eğer şöyle kaçabilirsek. Aa, büyük var mı? Şans al şunu. Olmaz güzel oldu. Hadi ki var.
Gördüm seni. Arkadaşlar, bizim üniversitenin suçu. Baksanıza adama. 3'e 0 oynamış. Neyse arkadaşlar, ben bir şey demiyorum. Bence savaş topuna girsek daha mantıklı olur diye düşündüm. O yüzden savaş topuna gireceğim. Bence güzel olur ya. Korsan koltuğu yalnız ilk defa denedim. Güzelmiş bayağı kostüm efektleri falan. Şuradaki Rico nereye gitti abi? Bunlar nereye gidiyor? Mortis. Abi adam çok kötü oynuyor ama. Oo, kalelerini açtım. Arkadaşlar çok iyi. Şu an kazanacağız büyük ihtimalle maçımızı. Yoksa kaybedeceğiz. Yani bence kazanacağız arkadaşlar. Kendimize güvenelim. Hadi bakalım. Şimdi kesinlikle bir saat duracak. Rico bu ulti atsın da. Ver. Ver ver ver. Ulan benim atacağım. Öf ya, o gole girseydi. Kaybettik bence. O yok. Kaybetmedik. Arkadaşlar belki bir şeyi de kasabiliriz. O gelirse tabii.
Mommy! And beauty.
Şunu kadar. Şunu oyunu bıraktıracak. Allah. Mortis. Allah'ım. Ne olur. Atayım şu golü. Ben neden bugün bende bir şey var ya. Atamıyorum golleri. Hız budur. Finx'in oyuncu ünvanıymış. Yani Max.
Watch out, here I come.
Tekrar başlayalım. Aha. Koşu uzaylı şort üçlü Hank geldi.
Time for trouble. That hurts.
Arkadaşlar karşıda Colt. Sıkıntı. Gibi. Yani bence sıkıntı. Aa, hoppa. Colt. Colt, Colt, Colt. Uf. Oo arkadaşlar çok iyi bir gol attım. Deli gibi sıkıyorum. Otomatik vuruyorum ben. Arkadaşlar Colt oynarken alacağınız aksesuar mermi doldur. Çok lazım bu. Kaybettik. Cidden kaybettik. İnanamıyorum. Arkadaşlar benim biri izliyordu. Gördüm orada. Belki bazılarınız görmüştür de. Baksanıza görüntüde hiçbir şey yok. Ajan Colt mu? Oo, silahşör Colt. 18 10. Çok kötü kaybettik ya. Savaş topunu kazanacağım. Evet, arkadaşlar ben bu kostümün efektlerini... Ha, şimdi anladım. Yuh ama Hank. Bu ne? Arkadaşlar ben koltuğu bırakmak istiyorum da. Kasacağım ama kasacağım. Of. Hank'i de iyi öldürdük ya. <gasps> Frank. Nasıl gelişiyor? Bizim Mortis hemen kendisini aldı. Allah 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 Allah. Kesinlikle. Arkadaşlar <laughs> şu rengini hiperşarj ne ya? Ah bizim Mortis orada. Golü atsaydı. Kötü oldu. Kenji atamadı zaten. Kenji attık. Hop. Arkadaşlar adam bir vuruşluk canı kaldı. Al işte. Ne yapacağız? Şu Kenji. Bugün bende bozukluk var. Bende mi yoksa oyunda mı var ya? Bozukluk.
Lütfen söyleyin.
Bullet storm!
Arkadaşlar, bir vuruşluk canım kaldı. Ve büyük ihtimal buradan da kaybediyoruz. Arkadaşlar, bende ne var böyle? Colt'u kasıyorum ama kasamıyorum da. Arkadaşlar, ulti atacaktım. Arkadaşlar, bence biz Hank'i kasalım. Yoksa böyle olmayacak. Hank kasalım arkadaşlar.
Out, here I come.
Hank. Bibi'yi de kasabiliriz. Arkadaşlar, Bibi'yi kasalım. Bibi istiyorum. Belki normal Brawl Stars'a gireriz. Bilmiyorum. Neyse, artık uzun video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü kısa videolar bana daha kolay oluyor. Yani öyle değil. Kötü gibi geliyor. Abi, bu Hank nedir ya? Şöyle bir karakter mi var böyle? Allah Allah. Arkadaşlar, işte gol yedik.
Smack attack! Konnichiwa! Chew on this!
Arkadaşlar, benim balonumda mıknatıs mı var? İnsan mıknatısı. Şöyle canımızı basalım. Neyse, bugün bende mi bozukluk var? Oyunda mı var? Yoksa bugün mü şanssızım? 30 gol at. Arkadaşlar, ben daha fazla dayanamayacağım. Bu videomuz bu kadardı. Bildiğiniz tüm maçları kaybettik. Sizleri seviyorum ve bye.